Amerika, Rusya, Çin, Fransa gibi ülkeler dahil dünyada uçak gemisine sahip 13 ülke var. Artık Türkiye'de bu alanda en iyiler arasında yerini aldı.
Yerlilik oranımız 170 civarında ve çok geniş bir alt yüklenici zinciriyle çalışılıyor. 131 tane alt yüklenici var ve bu ülkemizin en büyük savaş gemisi olacak. Onun için yolumuz açık. Kendimize güveniyoruz. Teknolojimiz gelişmeye devam ediyor. Hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Yani bu gemi Türkiye'nin denizlerdeki gücünün yeni simgesi olacak.
Hayaldi, gerçek oldu.
Zaten gemi yapmak zor bir şeydir. Fakat böyle bir gemi yapmak çok daha zor bir şey.
En başta bu ülkenin bir ferdi olarak çok mutluyum, çok gururluyum. Hayırlı olsun.
6 helikopter aynı anda iniş yapabiliyor.
Bu gemi denizde yüzen bir havalimanı. Bu gemiden dünyada sadece 10 ülkenin var. Türkiye'nin ilk uçak gemisi Anadolu.